Kanalıma hoş geldiniz. Özgür Virlan ben. Bugün sizlerle beraber dünya tarihini tatlandıran şekerin tarihini konuşacağız.
Botanikçilere göre şeker kamışı insan eliyle yetiştirilmiştir. Zira Saccharum cinsinden güçlü büyüyen bir çim türünün şeker kamışının atası olduğu düşünülmektedir. Şeker sözcüğünün kökeni bir zamanlar Çin'in güneyinde konuşulmuş olan Proto-Avustronezya diline kadar gitmektedir. Bu sözcük tebus olarak Tayvan ve Filipin dilleriyle olduğu kadar çağdaş diğer Avustronezya dillerinde de karşılık bulmaktadır ve anlamı da şeker kamışıdır. Mesela Malay dilindeki tebu ve Fiji dilindeki dovu sözcüğü tebus sözcüğünden türemiştir. Özetle şeker kamışının özgün biçimini bilen Proto-Avustronezya dili konuşanlar bu bitkiyi gittikleri yerlere de ekmişlerdir. Bu yayılma da Filipinler'de günümüzden 5000 yıl evvel başlamıştır.
Dünya tarihinde ilk kez şeker kamışından şeker üretimi M.Ö. 4. yüzyılda Hindistan'da başlamıştır. Bu teknik daha sonra Mısır'a ulaşmış ve sonrasında Kıbrıs'a ulaşarak batıya doğru yayılmaya başlamıştır. Öncelikle Sicilya adasına ve sonrasında da kıta Avrupa'sına ulaşan bu şeker kamışından şeker üretim tekniği daha sonrasında Avrupa'ya yayılırken Kanarya Adaları yoluyla da tüm Amerika kıtasına yayılmıştır.
Şeker kamışından elde edilen şeker tatlı bir sıvıdır. Bu sıvı son derece ferahlatıcı bir sıvı olduğu gibi bu haliyle de şeker bir baharat değildir ve uzun yol ticaretine dayanamaz. Nitekim şekerin uzun yol ticaretine dayanıklı 4 hali vardır. Bunlar şurup ve toprak biçimi, granül yani kristal biçimi ve saflaştırılmış beyaz şeker kristalleridir. Şeker şurubu ham şekerin güneşte bırakılmasıyla elde edilir. Çinliler M.Ö. 2. yüzyıldan beri şeker kamışı yetişen güney bölgelerinden ithal ettikleri şeker şurubuna aşinalardır. Milattan sonraki ilk yıllarda da şeker Çin sarayında gayet iyi tanınmıştır.
Ortaçağ Avrupa'sında şeker, tarçın ve zencefil benzeri bir baharattır. Çok pahalı olduğundan dolayı yiyeceklerde nadiren kullanılmıştır. Orta Çağ'da şeker elde etmek için şeker kamışı yetiştirme işi batıya kademeli olarak yayılmıştır. 1000 yılına gelindiğinde Orta Doğu'ya ve Afrika'nın doğu kıyılarına ulaşan şeker, 1500 yılı civarında Kanarya ve Batı Hint adalarında şeker plantasyonları kurulmaya başlamıştır.
16. yüzyılda şeker artık uluslararası bir ticaret ürünüdür. Uluslararası ticaretin de en yoğun olduğu bölge Akdeniz bölgesidir bu dönemde. Çünkü son derece uygun şartlara sahiptir Akdeniz. Bu dönemde şeker bu bölgede besin değeri bakımından ve yağın yerine tercih edilirken çeşitli ilaçların da ham maddesi olarak kullanılmıştır.
Aşık Paşaoğlu'nun aktardıklarından anladığımıza göre Osmanlılar'da şeker ilk kez 1382 yılında Sultan I. Murad'ın oğlu Bayezid'i Germiyan oğulları Bey'in kızıyla evlendirdiği düğünde bolca ortaya saçıldığını ve ilk kez şekerin burada kullanıldığını anlıyoruz. Osmanlılar'da şeker kullanımına bir başka örnek olarak da Aşık Paşaoğlu bizlere Sultan II. Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in oğullarının sünnet düğününde çokça şeker tüketildiğini belirtmektedir.
Osmanlılar için şeker o kadar önemliydi ki Kıbrıs fetholunmadan önce Şehzade Sarı Selim adadan şeker temin ettiğinden dolayı kendine söz verilen şeker zamanında temin edilmediği için adaya sefer düzenlemiştir. 18. yüzyıla gelindiğinde Osmanlı'nın Avrupa ve Amerika'dan ithal ettiği şeker önemli bir kalem haline gelmiştir. 18. yüzyılda Marsilya Osmanlı için bir şeker kaynağı olmuştur. Artık Osmanlı başkentinde, özellikle de Mısır çarşısında Mısır ve Hindistan'dan gelen şeker düzenli olarak satılır olmuştur. Osmanlı 16. yüzyılda Suriye, Mısır ve Kıbrıs'ı fethederek artık şeker tüketicisi konumundan çıkmış ve şeker üreticisi haline gelmiştir. Şekerin en fazla üretildiği merkezlerin başında da Mısır gelmekteydi. Evliya Çelebi en fazla şeker üretilen yerleri ifade ederken Trablusşam ve Mısır'ın yanı sıra Sayda, Beyrut, Halep, Alanya, Silifke, Tarsus, Adana ve Antakya'yı da zikretmiştir. Bu dönemde 16. yüzyılda Kıbrıs ve Girit'te şeker üretimi daha yaygın bir hal almıştır. Şekerin kamış halinden besine dönüşümünü sağlayan ve ham olarak getirilen şeker kamışları şekerhanelerde işlenmiştir. Osmanlı'da şeker sadece besinlerde ve ilaçlarda kullanılmıyordu. Sosyokültürel anlamda da önemi büyüktü. Misalen 1618 yılında İran ile yapılan Serav Antlaşması'nda İran'ın vereceği nesneler içinde şeker de bulunmaktaydı. Bundan başka başkentteki sünnet ve evlilik törenlerinde ise saray şeker harcamalarını artırarak şekerden yapılmış hayvan figürlerini halk arasında gezdirmekteydi. Ayrıca bu gibi kutlamaların sonrasında bir itibar göstergesi olarak şeker yağmasına izin veriliyordu. Örneğin 1524 yılında Vezir-i Azam İbrahim Paşa ile Hatice Sultan evlendiğinde At Meydanı'nda, yani bugünkü Sultanahmet Meydanı'nda yapılan kutlamalarda saraydan çıkarılan şekerleri Yeniçerilerin yağmalamasına izin verilmiştir.
Tüm dünyada 17. yüzyıla kadar şeker üretimine yapılan yatırımlar kontrolsüz bir biçimde artarak devam etti. Lakin 17. yüzyılda şekerin aniden düşüşü bir kriz ortaya çıkardıysa da bu durum bir krizden daha çok şekerin ucuzlamasıyla birlikte şekerlemeler üzerinde yeni denemeler yapmanın yolunu açtı.
Mesela rom yapımı şekerin veya atıklarının veya yan ürünlerinin başka bir kullanım alanı olmuştur. Rom, Batı Hint adalarında, İngiltere, Fransa ve İspanya'da Karayipleri hakimiyeti altında tutmuş ülkelerde yaygın olarak içilmiştir. Ve artık 17. yüzyıldaki şeker fiyatlarının düşüşünün ardından şeker fiyatları bir daha asla toparlanamamıştır. 16. yüzyılın sonlarından itibaren Amerika'dan gelen şekerin Avrupa pazarını etkisi altına alması Osmanlı Devleti'nin de ekonomisini olumsuz etkilemiştir. Bu gelişme sadece Avrupa'yı değil, dünya ekonomisini de olumsuz etkileyen bir gelişme olmuştur.
1550'lerde Atlas Okyanusu'ndaki Madeira Adası'nda üretilen şeker İstanbul'daydı. Amerikan şekerinin Osmanlı pazarını böylesine istila etmesinin iki sebebi vardı. Birincisi şekerin ucuz olması, diğeri de şekerin ucuz olduğu kadar aynı zamanda kaliteli de olmasıydı.
Osmanlı'da şeker üretim araçları ve şeker üretim tekniği Avrupa ve Amerika kadar hızlı ilerleyememesi, kalite ve fiyat açısından Osmanlı'nın kadim yapısını pek değiştirmemiştir. Durum böyle olunca da Osmanlı şeker piyasasını Amerika şekeri ele geçirmiştir. Bu anlamda Osmanlı, Batılılar gibi şekeri iyice saflaştıramadığı gibi Akdeniz'deki şeker üretimi yapan plantasyonlar daha fazla kar getiren ya zeytin ve pamuğa yönelmiştir ya da hayvancılık için uygun bir hale getirilmiştir. Bunun yanında 17. yüzyılda Kıbrıs'ta yaşanan nüfus kaybı da Osmanlı şeker üretimini olumsuz yönde etkileyerek şeker kalitesinde bir düşüşe sebep olmuştur.
Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.